Ya ne yapıyorsun? Böyle horon mu olur ya? Ne yapıyoruz biz ya? Kenan abi ciddi olamazsın sen ya. Daha Hicabi'yi geçen gün kaçırdık. Ertesi günü gelip Deli Meryem'e aşk ilan mı edeceksin abi?
Size ne lan? Konuşmayın. Oynayın lan. Oynayın dedim size. Oynamaya devam. Çalın lan. Tempolu.
Ula Hicabi. Sen o kıza bırakırsan bana da Deli Meryem demesinler. O ses nedir la? Ne oluyor la burada?
Meryem.
O ne la?
Meryem. Ben seni...
La konuşsana Deli Kenan. La konuş. La konuşsana.
Seviyorum seni deli Meryem. Seviyorum. Seviyorum yahu. Oh be.
Hey!
Deliler gibi seviyorum. Her şeyimle seviyorum. İliklerine kadar seviyorum be. Oh be.
Ne dedin, ne dedin?
Ey deli gönlümün sultanı. O ceylan bakışlarınla bakıp yüreğimi parçalayıp canıma mı kastediyorsun? Seni hicabiye yar etmem.
Ne diyorsun lan sen?
Kenan abi! Gitti lan dağ gibi adam. Topuk! Topuk. Kenan abi. Kenan abi.
Öldük lan, resmen öldük ya. Bu kıza sevdiğimi söylersem kesin beni vurur ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ölmek de istemiyorum. Deli Meryem'le mutlu mesut bir hayat yaşamak istiyorum ben ya.
Ula yoksa sen benimle kafa mı buluyorsun? Bu çiçekleri nişanıma yollayacağını ben mi getirdin?
Olur mu öyle şey Meryem ya? Yok.
Benim nişanım bozuldu Deli Kenan. Hicabi'yi kaçırdılar.
Yapma ya.
Bilmiyor musun?
Yok.
Ulan yoksa siz mi kaçırdınız Hicabi'yi?
<laughs> Ya, ne saçmalıyorsun daha haçan?
Lan! Gel ulan buraya!
Yine aşkımı ilan edemedim Deli Meryem'e. Ne olacak benim halim ya? Kavuşamayacak mıyım Deli Meryem'e ben? Seviyorum seni Deli Meryem.
Kara Kemal! Bizi sakla yoksa Deli Meyrem bizi vuracak.
Hayırdır inşallah. Deli Meryem sizi niye vuracak?
Biz az biraz Hicabi'yi kaçırmış olabiliriz.
Nişandan kaldırmış olabiliriz.
Allah Allah oğlum siz ne yokluğa düştünüz? Benim bildiğim erkek kız kaçırır. Niye hoca kaçırdınız?
Oğlum şey yapma işte ya, uzatma ya, uzun mevzu yani.
Aa, ne olursa sakla bizi ya, gelecek.
Ya Hicabi niye istemiş?
Anlattırma şimdi.
Hadi girin içeri girin, ben hallederim.
Geliyor.
Geçin içeri geç.
Ulan nereye saklandınız? Kemal kardeşim, Deli Kenan'ın adamlarını gördün mü?
Hayırdır inşallah bacım, ne yapacaksın?
Biraz vuracağım da.
Ya şuradan az önce iki kişi kaçtı da herhalde onlardır. Görürsen benim için de topuklarına iki tane sık.
Of, merak etme vurarım.
Çıkın lan korkak tavşanlar, hadi gelin, tehlike geçti.
Ne tavşanı ne tavşanı, kendimiz hallederdik de seni denedik.
Hicabiye yanlış yapmasa o kız var ya.
Ha. Deli Meryem değil mi?
Ya ne yapıyorsun sen şimdi? Komik mi bu yani? Bak adama nasıl korktu adam. Gel kardeşim sen.
Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Adam nasıl korktu ya?
Şaka mı?
Gel kardeşim sen.
Şaka mı? Elim titriyor, elim. Kanka tuvalete götür beni.
Hadi lan dükkanın önünü kapatmayın.
Ödüm koptu lan.